Alarko GYO'nun da 2025 ilk çeyrek karı belli oldu. 2024 ilk çeyrekte düşük bir kar vardı. 4 milyon 535 bin liralık bir kar vardı. 2025 ilk çeyrekte de çok aşırı yüksek bir kar yok ama 2024 ilk çeyreğe göre %638 daha yukarıda bir kar var. 33 milyon 472 bin lira net kar açıkladı 2025 ilk çeyrekte Alarko GYO. Alarko GYO aslında önemli bir şirket. Önemli de bir hisse olması gerek aslında. Ama son 5 yılda %546.34 değer kazanmış. Yani dövizde aynı diyebiliriz. Ama gram altının çok aşağısında kalmış. Gram altın karşısında kaybetmiş. Ama işte dövizde eşdeğer gibi diyebiliriz. Son bir yılda %14.71 değer kaybetmiş hisse. Son 6 ayda neredeyse yatay %0.80 değer kaybetmiş. 1 Ocak 2025'ten günümüze %11'in üzerinde bir kayıp var. %11.41 şu anki işlemler devam ederken 14 Mayıs tarihinde son bir ayda %3.63'lük bir prim var hissede. Son bir haftada %5 civarında bir prim var. Gün içinde 14 Mayıs'ta şu anda da %3.40 primli olarak işlemlerine devam ediyor. 14 Mayıs'ta Info Yatırım Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için 30 lira 12 kuruşluk bir hedef fiyat vermiş. 18 lira 58 kuruş son işlem fiyatı. Buna göre 30 lira 12 kuruşluk hedef fiyat %62.11'lik bir potansiyel prime işaret ediyor. Info Yatırım tavsiye vermemiş.